Ozan. Muhammed aldı. Musa geldi girdi araya. Kazandırdı. Soner top sekti, gol oldu. Savunmadan sekti top. Ağlarla buluşuyor. Erhan kendisi gidiyor. Şimdi bıraktı. Soner şut ve top ağlara gitti, gol. Kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Soner Gagala. Soner aldı. Sol ayağında pas verdi. Onur bıraktı içeri. Fatih bomboş. üç sıfır oluyor. Dışarı çıkarttı Soner. Sert vurdu kaleci. Tek top Berat'tan iyi yere Muhammed ve gol. Güzel paslaştı Gagala. Fark ikiye iniyor. Savunma karşıladı. Bir şut da Ömer'den, bu kez de kaleci. Ömer yerden bıraktı Soner. Soner yine kaleci. Tekrar Murat'a. Murat Ayhan'a. Ayhan şut, savunma girdi araya. Bir şut ve top ağlara gitti. Skor üç iki oldu. Batuhan kurtardı. Batuhan vurdu, yine Ali kurtarıyor. Sürecek Onur. Sağda Murat Çiçek var. Arkaya Ayhan bomboş. Ayhan bomboş. Golü buluyor. Ayhan, Soner. Bir şut ve gol. Emir oyuna girdi, golünü attı. Uzaktan bir şut. Bir an sekti. Orta geldi, arkaya açıldı. Boş pozisyon, kafa vuruşu dışarı. Muhammed. Pas verdi Emir. Emir'in şutu direkt kaleci.